Parsel hoş geldiniz. Su içme molası veriyoruz hala. Bitmedi be. Bir su içebiliriz mi artık diyorsunuz? Ben içtim ya ben içtim. Sen oyundan geliyorum oyundan çıkarız. Hadi oyundan <laughs> çıkarız. Bir arkadaşımız oyundan çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Çok, Çok. güzel. yapma? Nasıl? Sen. Aslında ben kalıp oynayacağım Ben ben. Ben ama harita. Evet, ben Evet biz saklanalım bundan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51, 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 Ömer abi sen öldürdü mü? Ya kapıyı neden kapattın? Hızla çık lan. Ebeveyn olur mu? Renk çekmeyin. Hadi ben gittim. abla ebeveyn Ben mi ebeyim? <laughs> Hayır şey ilk önce Amine'yi gördüm. E, Amine sen sayıyorsun o zaman. Arkadaşlar şimdi de, e, Amine'yi sayıyorum. Sobe. Ama, amine sen sayıyorsun. Tüm herkese ayrı ayrı sobelerim. Hadi geç bakalım. <laughs> a, a, amine herkes çıksın bakalım. Amine. Arkadaşlar 3 e, yaşından e, pardon 5 yaşından küçük olan var mı? Ben Vallahi yaşındayım. ben 6 ben yaşındayım. Bir, ben de 7 yaşındayım. Vallahi Asen. Çünkü 5 yaşından küçük olursa o yapmayacağım, o verir olsun. Ahsen ben 7 5 yecek. yaşında. 5 yaşında küçük olma. Hadi geç. Hayır. Noton pro, evet. noton Not pro. pro. Evet. Ay, çok iyi misin? bile. Evet. <laughs> çık, <laughs> <Amine say, gülüyor> mi? sen de çık. Sen Hadi sen Kapıyı kapadım. Sudan seni şey seni bırakmayacağım. Aa sen yukarı çıkıyor. Çıkması yasak. Aa sen yukarı çıkmak yasak. yukarı Merdiven nerede? Ha, tamam. Kapatın kapıyı. şu bakın. ben buraya. Bakın en sevdiği hareket şu olabilir. <laughs> yapamadım yapamadım. Neyse yapmayacağım. Biraz bekliyorum şöyle. Buna kameram O kadar iyi ki. Ona ona kadar iyi birisini bulamıyoruz. Sigortasını da yatırıyoruz. Yatırmıyorlar. <laughs> Aylık kesra biliyorsun normalde. Başlıyorum o zaman. Ne? Başla. Ama vereceğim bu çocuğu. Kime vereyim? Kamerayı tut. Ben vereyim. Tamam. An şey mi? Ebra. Heh. Ben gidiyorum dersen. Hmm. Arkadaşlar kamerama bebek bırakmaya gitti. Siz çok seviyorum. Tatlım ölüme. Ah, Nasıl satayım Evet, şimdi bekliyoruz ya. Gülüyor attım ölümüm. Zehra hala gelmedi <laughs> Arkadaşlar yanlışlık oldu Hiranur'u eveledim Evet Hayır Sabeme ile alakalı bir şey değil İlk önce Hiranur'u eveledim Bilmiyorum, Bilmiyorum. <gülüyor> Hıran <gülüyor> <Hıranlarım size de. gülüyor> Videomuz bu kadar da kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani di ding dong görüşürüz.